Thank you so much.
Yayındasın. Alo.
How's it going? Thank you for subbing.
Yayındasın, yapma. Yapma, yayındasın.
Welcome, welcome.
Yapma, yayındasın. Allah kahretmesin seni.
Um,
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla Allah kahretmesin. Yere kolonya düştü. Şöyle buyurun arkadaşlar videoya geçmeden önce. Bugün kanalımızın en sevilen ve en çok izlenen serilerinden olan Twitch yayıncılarının en komik, en fail anlarını izleyeceğiz. Çok inanılmaz görüntüler var. Sonuna kadar kesinlikle izlemeyi unutmayın. Ee, ilk videomuz dört milyon izlenmiş. Bu videonun da şöyle milyonları görmesini istiyorum ve bu videoya sizden like, paylaşım ve kanala abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Bunları yaptığınız zaman video ön sıralara çıkıyor, haberiniz olsun. Ve daha fazla uzatmıyorum. Bu videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmuyorsun ve yanındaki çan var ya, bildirimleri de açmayı unutma. Ha, sen sen sana diyorum. Kesinlikle aç o bildirimleri. Ve şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, başladık. Bu videoyu sonuna kadar izleyin, muhteşem görüntüler var.
my butt sweat?
Çok ilginç şeyler var bak.
I don't have butt sweat.
Abla ne yapıyorsun abla?
What's wrong with you?
Introducing your champion.
Sounds like a trick.
Bak sol tarafta oyun açık.
I think so.
Bu ne yapıyor?
It's gotta be.
Oyununu oynasana. Lan yayındasın, yayında. Allah'ım, yayında yaptığı şeye bak.
<laughs> Oh, you guys can see that.
Yayındasın ya.
I was trying not to.
Yayındasın be. Bu kadar da olmaz be.
Oh. <laughs> Um, I was trying to be really smart.
Hiç komik değil. Bunu Türk bir yayıncı yapsaydı inanılmaz linç yiyordu şu an.
Right here are separated from the chair.
Ablacım yayındasın lütfen.
They're a little higher.
Şu koltuğu ileri çeker misin? Rica ediyorum.
So if you're like a little, maybe a little wide, I have shorts. Um, so if you're a little wider,
Ya yayındasın, yayında ya.
if you're, if you're like a little wide here, I would say stick with the with the Titan, but or if you like like to put your feet up here like this a lot, um, I'd say stick with the Titan, but if not, I would go with the Omega.
Şu abi şu işlerinizi yayından önce halledin. Bazıları yayında olduğunu unutuyor. Cidden unutuyor. Ve yayın yaptıkları platformdan ban yiyorlar.
So probably just the size thing. Mine? Dude, I got freaking oh from Martina.
Abla yayındasın, yayında. Şş.
Fangor, thank you so much.
Yayındasın. Alo.
How's it going? Thank you for subbing.
Yayındasın, yapma. Yapma, yayındasın.
Welcome, welcome.
Yapma, yayındasın. Allah kahretmesin seni.
Um,
Yayındasın.
yeah, don't mind me. Just, you know.
Bak ben uyarıyorum. Ama beni duymuyorlar.
So I hope you guys are having a really good day. I will be playing a lot more. Um, I also got, I don't know if they look straight. Um, I did read the reviews about, um, the mount I got.
Setup güzelmiş bu arada.
And apparently there's no way I can get rid of that little space on the top, which kind of sucks, but I really needed urgent.
Bu arada şu soldaki dolap içecek dolabı mı? Çok güzel olmuş.
I kinda just did it that way. But, um, Yeah, so I'm gonna get one of those, um...
Canlı yayındasın. Arkandaki kameraya bak, rica ediyorum. Zaten yayında olduğunu da görüyor da bak işte yapma böyle şeyler.
Sorry.
Bak yayındayken bazen unutuyorlar. Na- nasıl hareketler yaptıklarını fark edemiyorlar.
Um, off. I've seen some streamers stream with that.
Al işte. Canlı yayında olduğunu unutan bir ablamız. Bak sonrasında da oturur oraya hemen.
Totally, man.
Abla yayındasın. Kamerada kendine bakıp durma. Hayır.
<laughs> I got you on the cloud with Superman.
Başka bir şey bekliyordum, Allah'tan olmadı he. Yemin ederim. Iy, bir de ağzına mı sürdün sen onu? Pislik.
Okay, there's more. There's more. There's still a whole box. How do I open this? I...
Evet, yayında şampanya patlatan ablam. Arka plan çok güzel duruyor bu arada.
Naughty hey guys, future man national icon woo do.
Geçmiş olsun.
Oh, God.
Ama hiç hoş bir görüntü olmadı yine. Çünkü bu videoyu izleyenlerin şu an yüzde doksan dokuz fesatlık oranı arttı.
It burned my eye. Ow.
Doğru mu? <laughs>
It burned my eye. Oh, ow.
Ağlamanın sızlamanın kimseye faydası yok ablacım. Yapmayacaktım, biz sana dedik.
Oh my god. Ow.
Yayındasın bak, yapma. Vallahi benim videomda yaş kısıtlaması yiyecek. Yapma, kurban olurum. <laughs> Evet, yayıncı ablalarımızla devam ediyoruz.
I hit the wrong thing. Oops.
Ayrıntıyı gördünüz mü oradaki? Görmediysen tekrar sar. Tekrar sar orayı, bir daha izle.
Or get angry at you.
Bu da yapılmaz.
You know,
Telefonla insan vücudunun fotoğraflarını kaydeder mi be?
I totally lean more towards the right, but I will be happy to hear your opinion and, you know, that's it.
Bu arada bir şey diyeceğim, kız çok güzel değil mi? Abi yemin ediyorum maşallah çok güzel kız.
Like, it is what it is. Doesn't matter. I guess.
Bir de dilinizden anlasak çok güzel olacak ama.
Lulu!
Aa, arkada köpek ne yapıyordu ben görmedim, dur.
I guess it does not. What is she doing? <gasps> Lulu!
Dude, really?
Kedi pardon. Köpek dedim ama.
Hi guys, my name's
İzlemeyin, boş verin, geçin orayı.
It's not even a very
Evet, bir yayıncı daha galiba bir yolculuk yapıyor.
My breath sound like shit right now, dude. I can't do anything right now. <sighs>
Ne yaşıyor ki burada?
Offline T V.
Zip cam. I'm sorry, I'm not perfect. Would you like a zoom? Jesus Christ.
Neye sinirlendin ya?
Will you have sex with Reckful tonight? I had sex with Reckful yesterday.
Bir şey diyeceğim, şu an çok kötü görünüyorsun. Çok iğrenç görünüyorsun.
Creepy, huh? I shouldn't have said that. I should I shouldn't have
Kolundaki kıllar gözüküyor. Iy, iğrenç.
I shouldn't have said that.
Yani iğrenç dediğime bakmayın. Bir kadında çok absürt duruyor. Erkekte olması gerekiyor da. <laughs> Kadında absürt duruyor. Gerçekten buradan görünüyor bak ışık vurduğun zaman. Yapma ya, geç. Ben seni izlemek istemiyorum. Bak yine kafayı yemiş bir yayıncı. Lan yayındasın, yayında.
Ananı satayım, çok iyi yapıyor. Çok iyi yapıyor. Oha! Bravo. Şuraya bir Ankara oyun havası koyalım. Öyle o şey yapsın bunu. Daha zevkli olur öyle. Evet, yine bir yayıncı ablamız.
Who are you?
Ne oldu?
<laughs> Who are you? Cho?
Kıza para verdi dilenci sanıp. Yok artık. Lan o yayıncı trilyonlar kaldırıyor, sen ona nasıl para verirsin? Dilenci mi o?
Donate me. Thank you.
Neyse ablacım, kısa günün kârı, onu al, bir Starbucks'a git ya da başka bir şey yap, bir kahve iç. Kısa günün kârı. Güzel iş yani. Haram haram. <laughs> Hızlıca geç burayı, hızlı. Bakmak istemiyorum daha fazla. Burada ne varmış?
А, не а что ты стримила на Пика Пика Б? Я сейчас не стримлю, как бы туда стримить включаю, вот, как бы, да, по сути. Что дальше? Что
Abla ne yapıyorsun? Bu ses ne oğlum? Bu ses ne? Bunu sen nereden çıkarttın şu an?
I had a dream my grandmother was Cecile Castellucci, and she promised to let me we went to Disney World later that year.
Gerçekten insanların inanılmaz yetenekleri var.
What a nice dream. I wish that I had uh, read that in my head before I read that out loud. I didn't know where that was going.
My back hurt.
Abla bir şey diyeceğim. Üstüne giydiğin çok saçma ama ee,
I, I'm sorry, I didn't know that you would react in such a way.
neyse bu yorumu yapmayacağım. Bir şey söyleyecektim ama neyse.
<clears throat> I'm trying to open my back.
Gaming P C bak işte. Bak bu, bu canlı yayında olduğunu bile bile yapıyor bunu bak. Ne resmen bağış atılması için kendini sergiliyor net.
I need like, you know, like gamer chair for me to sit because my
Bağış atılması için kendini sergileyen bir yayıncı.
Right now on a Z-Cam, I would love to give you a mouthful of eight inch black cock.
Bak şöyle giyineceksin hanım ablam gibi. Gördün mü? Sımsıkı kapanmış fıstık gibi yayın yapıyor. Çok güzel bir arka plan, hiç göz yormuyor.
I'll make you forget about all those little white dicks you've been sucking.
Takipçileriyle etkileşim içinde iki yüz dolar bağış almış. Bir göz göze geldik, farkında mısın? <laughs>
I just thought you guys
Yeah, guys, at, at like exactly. It's like it's like it's like I mean, I have to say I pretty much like respect um respect Ice.
Bak işte. İndir şu bacaklarını. Yayındayız bak, yaş kısıtlaması falan yiyebiliriz. İndir bacaklarını.
He's he's a he's a very bold guy, you know. He do crazy things and things like that.
Bana mı diyorsun?
But And then he's the one who started all this like Andy shit. But you know all those Andys out there, like just don't think that you're a big deal.
Bugün bir espri yapacağım tuttu nedense.
You know what I mean? Like the only thing, the only kind of content that you create is created by your daddy first, okay? So Ice is your daddy.
Bence bu kadar yeterli, sonra yaş kısıtlaması falan yemeyelim.
The content was from your daddy.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.